Merhaba efsaneler.
Merhaba efsaneler.
Bugün gerçek hayatta bizim iki katlı evimiz var. Burada Scary Teacher oynamaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Scary Teacher'ımız Zeynep. Biz dün de bunun alıştırmasını yaptık. Çok eğlenceli. Hatta böyle öylesine video çektik ama yayınlamadık. Şimdi yukarıya da topladığımıza göre hadi geçelim. Şuraya topladık. Şimdi Scary Teacher'ımız Zeynep.
Evet arkadaşlar, onlar beni kızdırmaya çalışacaklar.
Evet. Mesela
Şimdi ben arkadaşlar onlar beni kızdırmaya çalışacak. Ben Scary Teacher olacağım. Scary Teacher'a biliyorsunuzdur birçok kişi oynuyor. Bizim kuzenimiz Eymen de oynuyor. Eymen gel. Arkadaşlar Eymen davul çalıyor. Aa! Davul. Hadi gelelim artık başlayalım.
şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Zeynep böyle burada çok güzel bunlarla oynuyor. Çok seviyor bunları. Biz de bunu kıracağız. Şimdi Zeynep'i Scary Teacher olarak düşünmeyin. Öğretmen olarak düşünmeyin. Şey gibi düşünün. Böyle bir çocuk kızgın gibi. Bakın bununla kıracağız. Bu da evi. Zeynep şimdi bunu...
Çocuk bunu da yapacağız.
Hayır, bununla kıracağız. Onu bırak yerine sen.
Yok nereye kırıyor?
O te... Eymen. İşte Zeynep bunu saklayacağız. Biz de aşağı katta bir yere saklanacağız. Al Zeynep. Hadi aşağı kata geçelim. Şimdi saklanıyoruz. Bu odaya saklanıyoruz biz. Yukarıda. Gel. Geliyormuş. Gel. Buraya gel. Arkadaşlar geliyormuş. Kapıyı kapattım mı? Buradan kapıyı açacak. Biz de böyle elimizi koyacağız, bize gel. Sonra bakacak, gidecek. Eymen öyle fark ediyor, gel. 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 Koş. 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 Eymen şimdi onu dondurdu. Sakladım. Gel Zeynep. Gel bir selfie. Gel. Nerede? Eymen arıyor musun?
Arıyorum. Ay. Bulamadım. Ya.
<laughs> Aa, Eymen orada.
Hayır.
Mehmet yakala.
Şimdi bakın kıracağım onun yerine.
Ben.
Tamam.
Ya.
Şimdi aşağı kaçmamız lazım. Hayır. Geliyor. Geliyor. Aa, kazandık.
Evet arkadaşlar, şimdi Scary Teacher Mehmet oldu.
Hayır. Hayır, ben olacağım. Biz kazandık. Şimdi Scary Teacher benim. Annem bir şey söylüyor da. Şimdi Zeynep Scary Teacher.
<laughs> Hayır Mehmet.
Bir saniye çocuklar. Evet, benden sonra Eymen. Şimdi
Eymen çok komik ya.
<laughs>
Beni öldürdüğünde orada durdum gül gül öldüm.
o dün de arkadaşlar şimdi bunlar var. Şimdi
Benim de. Aa, sen de biraz yukarıda tut şöyle.
siz siz Eymen Zeynep, siz benim burada çok sevdiğim bir araba var.
Evet.
Evet.
Evet o babam yine.
Evet. Bunu şey yapacaksınız. Bahçede arka bahçeye bakın bu araba. Bahçede arka bahçeye koyacaksınız. Evet, kamerayı kime emanet edeyim?
Ben, ben, ben.
Tamam.
Ya ben.
Ya verdik ya, o kullansın. Tamam hadi.
Arabayı mı saklayacağım?
Hadi. Evet.
Tamam.
Hadi gidin.
Zeynep gel.
Cinger. Bak bak bak.
Hadi. Nereye saklanalım Zeynep? E, buralara saklanabiliriz.
Aa, kapısının arkasına.
Tamam. Arkadaşlar mutfağın kapısının arkasına saklandık. Ben şimdi şöyle yukarıda. Sen de gel biraz. Şöyle tutayım. Böyle bir şey göreceksin. Hemen gel gel. Tuvalete saklanacağım. Geliyor.
Neredesiniz? Eymen, Zeynep. Burada mısınız? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır sakın.
Elendim, elendim. Aman. Gel. Dışarı çıkamazsın.
Dışarı çıkmıyor muyuz?
Evet.
E, Eyvah.
Eyvah.
Çık.
Sen gelemiyorsun. Baksana.
Ah ah.
İki.
Ah ah. Nerede bu araba? Ay.
Yakaladım.
Ah.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır. Geldim. Ya.
Şimdi benim. En iyi sigara teacher benim bu arada.
Ya şimdi Eymen. Arkadaşlar Eymen çok komik konuşuyor.
Arabayı da buraya saklamıştım.
Bakın yatağın altındaydı. Basit. Ben ne zaman üç kere Scary Teacher oldum, üçünde de kazandım.
Neyse arkadaşlar şimdi ben
Beni itemiyorlar. Hop. Hadi.
Cinderella.
Ya sus. Hadi gelin.
Şimdi Eymen Scary Teacher. Şimdi Eymen biz sana ne yapacağız?
Sus.
Ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
E, bunu
Eymen. Gel. Eymen'in burada yatağı var. Tamam mı arkadaşlar?
hangisi o yatak?
Hayır yatak.
Yatağını mı seç? Televizyonu mu kırı?
Evet televizyon. Bakın televizyonu bu. Gerçek televizyon değil.
Televizyonu
Kalorifer.
petek.
İşte. Tamam mı? Biz bunu kıracağız. Neyle kıracağız? Bizim evet.
Bununla.
Eymen bunu saklayacak. Ne yapıyorsun Eymen?
Sana ne?
Al sakla. Biz şimdi aşağı gidiyoruz. Bir taktik vereyim. Ben Zeynep'le aynı yere saklanmayacağım.
Lütfen.
Çünkü o zaman geliyor ikimizi de öldür. O yüzden ben farklı bir saklandım. Buraya geldim.
Arkadaşlar.
Zeynep orada. Arkadaşlar orada. Ben gelecek birazdan. Ben salonun kapısının arkasına saklandım. Eymen buraya gelecek Zeynep'i yakalamak için ben de vurmayacağım bir yere. Zeynep kapının arkasında. Geliyormuş arkadaşlar. Geliyormuş vallahi geliyormuş. <laughs> Taktiğim işe yaradı. Ben eğilince beni on saniye göremiyor.
On, dokuz,
Ama sen beni görmelisin.
on, dokuz, dokuz, sekiz,
On, hayır ama göremiyorsun on saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, beş,
Ben ayaktayım şu an. Ayaktayım ben.
on, dokuz, sekiz,
Zeynep! Ya öyle sayılmaz Zeynep, abart.
on, dokuz, sekiz, on, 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 dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Aa. Bırak!
On, on, dokuz.
Öldü. Kesin buraya sakladın var ya. Bakın şimdi nasıl kayıyorum. İzle. Bay bay. <laughs> Burada.
Hayır.
Burada.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Gidiyor. Hayır. Ama boğazımdan çekiyor.
Nereye mi sakladım? Arkadaşlar verin.
Eymen nereye sakladı? Ama tuvaletin dışına saklamış. Hemen burada da. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu da...
Onları döveceğim.
Ha yok öyle bir şey.
Arkadaşlar şimdi bitti.
Ve videomuz bitti. Görüşürüz.